Merhaba Cumhuriyet sevdalıları. Hoş geldiniz. İyi ki varsınız. Siz olduğunuz müddetçe Cumhuriyet ilelebet yaşayacaktır. Atatürk'ün öncülüğünde kazanılan Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın ardından kurulan Türkiye Cumhuriyeti 100 yılını kutlamak için tek yürek meydanlardayız. Türkiye Cumhuriyeti kuldan yurttaşa, ümmetten ulusa, padişahlıktan parlamenter sisteme, tebadan halka geçiştir. Türkiye Cumhuriyeti üreten ekonomi, sanayileşme adına seçme ve seçilme hakkı köy endüstrileri, bağımsız yargı özerk ve demokratik üniversite demektir. 20 yıldır ülkeyi yöneten siyasi iktidar tüm uygulamalarına ile Cumhuriyet'in kazanımlarını yok etmeyi seçmiştir. Ama halkımızın yüreğinde sökememiştir. Bizler Cumhuriyet Halk Partililer ve Cumhuriyet sevdalıları Türkiye Cumhuriyeti'ni ve tam bağımsız demokratik Türkiye sonsuza kadar yaşatacağız. Bu ülkeyi asla karanlık çökmeyecektir. Yurdumun aydınlık yüzleri, insanları, Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum.